Herkese merhaba, ben Emirhan Yener, Ankara Özel Teknokent Koleji'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Güvenli Bir Yer adlı projenin takım kaptanıyım. Aynı zamanda yazılım ve elektrik, elektronik bölüme ben bakıyorum. Bu projenin amacı askerlerimizin herhangi bir operasyon yaptığında daha güvenli, daha kontrollü ve sivil zayiatı en aza düşürmek için e, tasarlanmıştır. Aracımız uzaktan kumandalı araç mantığıyla yapılmıştır. E, aracımızın ön kısmına yerleştireceğimiz cam makası ve matkap sayesinde odalardan daha rahat ulaşım sağlar. Üzerine yerleştireceğimiz e, kameralar sayesinde çevre görüşünü ve e, kontrolü daha kolaylaştırır. Aracımızda Arduino geliştirici kartını kullanacağız. Aracımızın içine yerleştireceğimiz makara sistemi sayesinde herhangi bir bölgeye gider, patlayıcıyı yerleştirir, geldiği yolu izleyerek e, döner. Makaradaki ip bittiği anda da bombayı aktif eder, patlatır ve operasyonu sonlandırır. Şimdi takım arkadaşlarım kendini sırayla tanıtacak.
Herkese merhaba, ben Eren Aygün. Ankara Özel Teknokent Koleji'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Güvenli Bir Yer adlı askeri ve savunma alanında oluşturduğumuz projede SolidWorks uygulaması üzerinden montaj ve modelleme görevini ben üstleniyorum. Takımıma başarılar diliyorum.
Takımımızda bulunan Bora Kaplan arkadaşımız rahatsızlığından dolayı videoya katılamamıştır. Projedeki e, görevi yazılımdır. Herkese başarılar dilerim.